Evet arkadaşlar, en son bir dört beş günlük tatilden sonra evimize tekrar geldik. Şimdi Esra evin ikinci sıvasını, daha önce şu odada göstermiştik. Bu odada yapılan sıvanın aynısını içeriye yapmaya başladı. Şöyle şuraya kadar gelmiş. Burada sınırı belli zaten. Bu aşamada da benim görevim şimdilik şu. Yukarıda kalan da geçen seneden kalan açıklıklar var. Ben şuradan başladım harcımı hazırlayıp kapatmaya açıklıkları. Böyle döndük. Buraya kadar dün geldim. Arkada pencereye kadar. Şimdi kalan yerleri devam edeceğim. Şuraları, buraları kapatacağız. Buralar geçen sene kapanmayan yerler. Bir de geçen sene ikinci kat sıvası olmadığı için dökülen yerler var. Sonra da benim görev yine bu terastaki membranın sarkan kısımlarını, sarkan kısımları aynı çatıda olduğu gibi ben kapama tahtası dediğim şunlarla kapatmak olacak. Şimdi ben işe koyuluyorum.